Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce kelimeler dersinde tekrar birlikteyiz. Punctual, punctual, punctual dakik demektir. She is always punctual. O her zaman dakiktir. Brilliant, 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 zeki, dahice demektir. The idea was quite brilliant. Fikir dahiceydi. Exaggerate, exaggerate, exaggerate abartmak demektir. Don't exaggerate. It wasn't that expensive. Abartmayın, o kadar pahalı değildi. Identical, identical, identical aynı demektir. The two rooms were virtually identical. İki oda neredeyse aynıydı. Deserve, deserve, deserve hak etmek demektir. I hope they get the punishment they deserve. Umarım hak ettikleri cezayı alırlar. Grow up, grow up, grow up büyümek demektir. I want to be a pilot when I grow up. Büyüdüğüm zaman pilot olmak istiyorum. Contagious, contagious, contagious bulaşıcı demektir. The infection is highly contagious. Enfeksiyon oldukça bulaşıcıdır. Fever, fever, fever ateş demektir. He has got a headache and a slight fever. Başı ağrıyor ve biraz da ateşi var. Coincidence, coincidence, coincidence tesadüf demektir. You chose exactly the same color as us. What a coincidence. Bizimle tam olarak aynı rengi seçtiniz. Ne tesadüf. Superficial, superficial, superficial üstünkörü, yüzeysel demektir. I only have a superficial knowledge of English. Üstünkörü bir kelime İngilizce bilgim var.
Evet arkadaşlar, bugünkü kelimelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu kelimeleri arkadaşlar birçok hikaye, film, belgesel ve benzeri kaynaklardan derleyip buraya sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Bunları bir defa benimle beraber tekrar etmenin yanında bir defa da birisine anlatıyor gibi kendiniz videonun sesini kapatıp seslendirirseniz, konuşursanız arkadaşlar zamanla konuşmanızın çok iyi gelişeceğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda bu kelimeleri pekiştirerek öğrenmiş olacağınız için daha kalıcı olarak zihninizde yerleşeceğini düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.